Eynema tekunu yudrikkumul mevt ve lev kuntum fi burucin müşeyyede. Sağlam burçlar, kaleler içerisinde olsanız ölüm sizi yakalar bulur. Fakat işin daha da acı olanı nedir? İşi Allah'a iftiraya götürmek. Bakın Ali Bey, yani şu 3-5 kilometre gerimizde 28-30 katlı binalar sapasağlam ayakta duruyor. 4 katlı binalar yıkılıp da insanlara mezar oluyorsa biz bunu kader deyip de geçiştiremeyiz. İnsanların burada ihmali vardır. İnsanların doğru işini yapanları tenzih ederiz. İnsanların hırsızlığı vardır. Birilerinin onlara göz yumması vardır. Birilerinin kayırması vardır. O sebeple bu işi kaderdir demek, o işin sorumluluğunu, suçunu tamamen Allah'a atmaktır. Kader, ben elimden geleni yaptım ama takdir bu oldu ve ben buna razıyım demektir. Şimdi biz Allah'a istiğfarımızı arttırmalıyız. Biz Allah'a tevbemizi, kulluğumuzu arttırmalıyız. Ben şunu söyleyeyim çünkü Kur'an'dan bizim anladığımız ve öğrendiğimiz budur.
Son cümleleriniz olsun hocam.
Evet, İnşallah biz Allah'a yönelirsek, ki tevbe Allah'a yönelmektir, Rabbimiz dünya ve ahirette bizim yar ve yardımcımız olur. Amin. Dünyada kaybeder gözüksek dahi ahirette kazananlardan oluruz. Olur ya, bazen işler yerinde gitmeyebilir. İnsanların ihaneti olur, insanların hakkı hakikati teslim etmemesi olur. Biz ne yapalım? Biz Allah'ı razı etme derdinde olalım. Dünya bizim gözümüzde büyümesin. Kur'an'da 247 yerde ayette hak kelimesi geçiyor. Hakkı ihlal eder bir konuma düşenlerden olmayalım.